Değerli izleyicilerimiz, Gülay Serbay'la Sağlıklı Yaşam programından hepinize merhabalar. Bugün yine bizler Acıbadem Bodrum Hastanesi'ndeyiz ve koronavirüs özel programımızı bir e, sağlık sektöründeki çok değerli hocalarımızla gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz tüm dünyayı etkisi altına alan ve kısa sürede küresel bir salgın haline dönüşen e, yeni koronavirüs kovid on dokuz hakkında konuşuyoruz ve bugün e, konuğum operatör doktor, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Cemile Alçay ile özellikle bu noktada e, hamilelik sürecinde anne adaylarının e, ihtiyaçları nedir, koronavirüsle ilgili merak ettikleri her şeyi e, uzmanımızın ağzından verdiği bilgilerden öğreneceğiz. Evet Cemile Hanım, hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Evet, e, konumuz tabii ki e, tüm dünyayı saran, e, salgın halinde e, olan koronavirüsü, yani kovid on dokuz yeni adıyla.
Evet.
E, tabii ki her tıbbın her alanındaki e, branşı da ilgilendiriyor hastalık, çok yönlü.
Doğru.
E, sizin alanınızda tabii kadın hastalıkları ve doğum.
Evet.
Tabii anne adayları, bebek bekleyen e, hamile anneler var. Onlar tabii ki belki daha da bir panik halindeler. Şimdi e, hamilelere baktığımızda koronavirüsün şu anki e, durumunda e, risk altında sayılabilirler mi? Ya da hangi hamileler risk grubunda olabilir?
E, hamilelik, e, immün sistemin baskılandığı durumlar, e, kronik hastalığı olanlar, bunlar daha riskli grupta. Hamileliğin ilk süreci, ilk üç ay immün sistemin biraz daha baskılandığı bir süreçtir. E, bunun yanında annenin tansiyonu, şekeri, diğer kronik hastalıkları da beraberinde eşlik ediyorsa riskli gruba alıyoruz biz. Özellikle anne ve bebeği biraz daha korumamız gereken bir grupta. Hem e, diğer bütün kuralların en çok uygulanması gereken gruplardan bir tanesi yaşlar, ikinci grupta bence hamileler ve immün sistemi düşük olan kişiler.
Evet.
O yüzden de hamileler de bizim e, immün sistemin birazcık daha düşük olduğu bir dönem olduğu için bu dönemde daha çok korumak gerekiyor.
Hamilelerde e, ekstra bir e, virüsün geçişinin daha hızlı olduğu ya da ekstra bir şey yok ama hamilelikle birlikte kişinin e, aktif enfeksiyon geçirmesini, zatürreye maruz kalmasını, ateşin yüksek olmasını istemeyiz.
Yok, evet. Evet. Yani hamilelik başlı başına e, az da olsa riskli bir durum oluşturuyor diyorsunuz.
Korunması gereken, evet.
Evet.
E, Covid grubundan eskiden e, SARS, MERS gibi e, annede, anne karnında ve gebelikte bir takım riskler yaratıyordu.
Evet.
E, Covid virüsü e, özellikle çocuklar için biraz daha vicdanlı bir virüs galiba. Çünkü onlara dokunmuyor.
Onlara pek fazla.
O yüzden de ama biz immün sistemin bir tık daha düştüğü, daha korunması olması gerektiği bir grup olarak bakıyoruz hamilelere.
Evet. Evet. Evet, hamilelere de bu grupta sayıyoruz, riskli grupta.
Evet, evet.
Peki e, Cemile Hanım, anne diyelim ki kovid on dokuz taşıyıcısı olur ise e, anne karnındaki bebeğe e, veya doğum sırasında e, bebeğe geçer mi?
Şimdi annelerin tabii en büyük korkusu bebeklerini korumakla ilgili içgüdüsel bir duygusu vardır.
Evet. Kendilerinden çok bebeklerini tabii ki düşünüyorlar.
Aynen öyle. Bu dönemde e, pek çok kişinin kimin taşıyıcı olup kimin taşıyıcı olmadığını bilmiyoruz aslında. Ama semptomları olan öksürük, hapşırık, ateş gibi semptomları olan grupta bebeğime zararı olur mu? Ee, anne karnında geçiş, anne plazenta, amniyon mayinden ya da vajinal sıvıdan bebeğe geçiş ispatlanmamış.
Evet.
İngiltere'de bir tane vaka var, yeterli değil. E, Çin'de yirmi vakayı değerlendirmişler. E, aktif enfeksiyon geçiren yirmi gebenin doğumdan sonra iki bebeğinde ilerleyen vakitlerde Covid pozitif bulunmuş. Ancak bu acaba temasla, doğumdan sonraki temasla olma olasılığını daha yüksek gösteriyor. Yani şu, şu konuda daha rahat olabiliriz. Anne karnında bebeğe direkt geçiş ispatlanmış değil. O yüzden de annenin ateşli olmaması, pnömoni geç-, geçirmemesi annenin gebelik sürecini daha rahat geçirmesi için önemli.
Evet.
Anne karnından direkt bir geçiş olduğu düşünülmüyor.
Evet.
Ama ilk üç ay içinde yüksek ateşli, e, bu e, Covid olur, başka viral enfeksiyon olur, çok yüksek ateş olup bebeği etkilediği zaman düşük riskiyle sonuçlanabilir. Bu Covid'le bağlantılı değil.
Evet.
Bütün yüksek ateşli hastalıklarda olabilir. Ya hep ya hiç kanunu vardır. Ama genel olarak anne karnında bebeğe geçiş şu an ispatlanmamış.
Yok. Evet. Bu çok sevindirici.
Bu da çok yeni bir hastalık.
Evet.
Dünya da bununla yine tanışıyor. Her gün yeni veriler toplanıyor. dokuz ay bir gebeliği takip ettiğimiz bir süreç yaşamadık henüz. Ama ilk veriler bize e, umutsuz gözükmüyor. Anne karnından bebeğe bir geçiş henüz ispatlanmış değil.
Bu güzel bir gelişme.
Kesinlikle.
Şimdi e, tabii yine annelerin e, merak ettikleri bir konu. Tabii mesela hamileye doğurmak üzere olan hastanemize gelen, değil mi?
Hı hı.
Gebe hanımefendiler var. Mesela gebelik takiplerini e, şu anki koronavirüs sürecinde nasıl bir e, prosedür uygulanıyor? Farklılık e, var herhalde, değil mi?
Şimdi <clears throat> e, bu virüsten korunmanın en önemli şeyi ne diyoruz? Sosyal izolasyon.
Yani bu şöyle düşünün. E, herkes için aslında kurallar hepsi hepimiz için geçerli.
Herkes için geçerli aslında bu, değil mi? Anne adayı için de geçerli, gebeler için de geçerli.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sosyal izolasyon bir.
Dünya düşünün, dünya buna hazırlıklı değildi.
Evet.
Salgınlar hazırlıklı olabilecek durumlar değildir.
Evet.
Ben şöyle görüyorum. E, freni patlamış bir kamyon var. Önüne çıkmayalım, evimizde kalalım. O sosyal izolasyonu koruyalım. Gebeler için bu daha ön planda. Hijyen daha ön planda. Ortak eşyayı kullanmamak daha ön planda.
Evet. Evet.
Gebe kendini koruyacak. E, peki biz gebeyiz, takiplere gitmeyecek miyiz? Elbette gideceğiz ama bazı kuralları var. Eğer kronik bir hastalığınız varsa, e, ilk defa gebe kaldıysanız bir doktorunuza başvurun. on bir on üçüncü hafta çok önemli bizim tarama testlerimiz var. Onun için on bir on üç haftaları, on bir ile on üç esneyebileceğimiz haftalar var. Bu haftalarda gidebiliriz. İkili testimizi, tarama testimizi yaptıramadık. on altı on sekizinci hafta diğer test için gidebiliriz. Detaylı ultrason taraması var yirmi yirmi üç hafta. Gene esnek iki üç hafta aralıklar ertelenebilir.
Ertelene, yani biraz daha süreler ertelenebilir. Burada bir sakınca yok.
Şu e, yok.
Evet.
E, peki bu dönemde ne yapacağız? Yani e, tabii ki gebelik çok heyecanlı. Annenin e, bebeğini görmek isteyeceği, cinsiyetini merak ettiği bazı konular var.
Mutlu bir konu, mutlu bir olay, değil mi?
Ama bu dönem e, bunları biraz dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Daha az sıklıkta. Yani bu sadece hastaneye gelmekle ilgili değil. Markette, sosyal ortamda biz ne kadar sosyal ortamlara gir girersek aynı risklere maruz kalıyoruz. Neye dikkat edeceğiz? Aralıkları açarak, önemli haftalarımızı kaçırmadan.
Evet.
Şikayetlerimiz var. Ağrı, ateş, kanama, önemli tansiyonumuz, mutlaka doktorumuza gideceğiz. Ve doktorlarınıza bir telefon kadar uzaksınız. E, danışın, telefonla arayın, iletişim halinde olun ki siz hem bebeğinizin e, tedbirli bir şekilde takibini olalım, hem de risk faktörlerimizi azaltalım.
Sürekli iletişim halinde ol, olsunlar. Evet.
Tabii ki şöyle de düşünülmesin. E, hastane ortamı e, sağlıklı gebeler için e, e, kabuller başka yerden e, ya da bir sezeryan doğum olacağı zaman ya da servis gelecekler.
Zaten gelecekler, geliyorlar.
Bunlar engel olunacak doğal süreçler.
Evet. Nasıl şu ara peki? Ee, doğum ve sezeryan e, vakaları nasıl devam ediyor, değil mi?
Aynı şekilde de aynı şekilde devam ediyor. Hayat devam ediyor.
Günü zaman gelince zaten bu işlemler hastanede olacak.
E, aynen öyle. Bu doğal bir süreç. Bu doğal süreçte endişe duymasınlar.
Evet.
Duyacakları şey e, sık hastaneye gitmeden ihtiyacımız olduğu zaman gideceğiz. Gittiğimiz zaman bilin ki sizin için maksimum hijyen ortamı sağlanmış, ayrı servisler açılmış, ameliyathane ortamı sizin için özellikle fazladan önlem alınmış ortamlar.
Evet.
Yani bu toplumsal salgın olduğu için biz olabildiğince evimizde kalacağız.
Evet.
Buna dikkat edeceğiz.
Kesinlikle evde kal uyarısı burada da gebeler için de çok önemli.
Çok önemli. Çok önemli.
E, doktorlarına iletişim kuracaklar, hastanelerine her an gönül rahatlığıyla gidebilirler.
İlgili.
Ama bazı küçük ertelemeler olur.
Evet.
Bu bebeğin ve annenin sağlığı için de olumsuzluk teşkil etmiyor.
Etmez. Ve
Endişeleri o zaten. Acaba hani zamanda gitmezsem?
ihtiyacım, ihtiyacım olduğu zaman ulaşabileceğiniz e, sağlık kuruluşları var ve bunlar gerekli önlemi aldılar.
Evet. Var. Evet.
Ama sizin de hani e, bebek bebeği bir görsem, cinsiyetine bir baksak değil. Bu zamanlar o zamanlar değil, emin olun.
Evet, evet, evet.
Yani daha e, erteleyebiliriz.
Bunları erteleyebiliriz. Bunları erteleyebiliriz. Evet. Peki e, Cemile Hanım, şimdi tabii e, anne babaları, annelere tabii ki görev düşüyor ama babalara da görev düşüyor değil mi? Bu süreç içerisinde özellikle hani bir koronavirüs tehdidi var. Anne eskisinden daha tedirgin, eskisinden o duygusal, e, hani emosyonel hali e, daha tedirgin bir e, duygu hali var. Burada eşlere nasıl görev düşüyor?
Şimdi gebeliğin de süreçlerinde duygusal dalgalanmaların çok olduğu dönemler vardır.
Evet, zaten değil mi? Normalinde var.
Özellikle ilk üç ay.
Evet.
Anne sürekli hormonal değişime göre ağlar, üzülür, merak eder.
Evet.
E, kabul aşamasıdır o. Daha sonraki daha ikinci trimester dediğimiz aylar daha e, keyifli, daha güzel aylardır. Doğuma yakın aylarda doğumun nasıl olacağı endişelerin olduğu zamandır.
Bir kez stres belki orada biraz artıyor.
Aynen öyle. Eşlerin e, bu destek vermeleri lazım, anlamaları lazım. Anlaması da dinliyor olmaları lazım. Çünkü çoğu baba çocuğu kucağına <laughs> alınca e, direkt fark ederken olayı, anne bir sürü şikayetiyle, hareketiyle, duygusuyla, bedensel değişimiyle bunu daha birebir yaşıyor.
Evet.
Babalara buradan salgınla ilgili olan şey şunu söyleyebiliriz. Eğer çalışmak zorundaysanız, evinizden dışarı çıkıyorsanız yapacağınız şey şu. Siz taşıyıcı olabilirsiniz. Sosyal izolasyon sizin için daha önem ifade ediyor.
Evet.
Biraz zor olduğunu biliyorum ama işten geldiğiniz zaman üstünüzü değiştirmeniz, duşunuzu almanız, belki ayrı odalarda kalmanız, gebelerle birlikte, yaşlılar, gebelerle birlikte olan ortamda sosyal izolasyon gerekiyor.
Evet. Bu süreç içerisinde değil mi? Evet. Evet.
Burada dikkat edilmesi gereken, gene tekrar söylüyorum, en çok bulaşma yolu damlacıktır, parçacıktır. Biz konuşurken, e, öksürürken, hapşururken etrafa saçtığımız salgılardaki olan virüs yüküdür.
O tükürüğün içindeki değil mi? Salgılar. Evet. Evet.
Hem havada hem de işte o virüsün parçacıkların düştüğü yerler bizim için risk faktörüdür. Herkes için. O yüzden bizim sosyal mesafeyi korumamız, çok önemli, temizlik, hijyen çok önemli, el sabunlanması çok önemli.
Çok önemli.
Özellikle anneler bebekleriyle ilgilenirken devamlı ellerini sabunlu suyla, bebeklerle ilgilenirken daha çok sabunlu su. Uygun değiliz, dışarıdayız, mecbur kaldık, çıktık, dezenfektanlar elimizde olsun. Emzirmede de annenin en çok dikkat edeceği şey, bebeğiyle bu kadar yakın temasta olurken, dokunurken, eğer semptomu yoksa, hani e, e, daha kolay ama semptomu öksürme, hapşırma, parçacıkları etrafa saçma olası varsa maskeyle bebeğini emzirme
Evet, evet. O da çok önemli. Emzirme dönemi. Çünkü emzirirken de bebeğime geçer korkusunu yaşıyor anne adayları.
olabilir. Orada, orada parçacıkla bulaşma olasılığı var.
Evet. Evet.
Anne karnındaki ispatlanmasa da doğduktan sonra var.
Evet. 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 O zaman maske takmaları değil mi uygun emzirirken?
E, elleri maske takıp semptomları varsa, şikayetleri varsa, öksürüyor, hapşırıyorsa gibi ise öyle bir durumda maske takabilir, taksın, sık sık ellerini yıkasın e, ve üstünü sıkça değiştirsin.
Evet. Nezle, grip gibi bir durumu da varsa. Evet.
Yani bu gibi gerçekten hijyen şu dönemde mesafe ve hijyen bizim belki en önemli silahlarımızdan bir tanesi.
En önemli. Peki e, anne adaylarının bu noktada e, hani beslenmelerini hep immün sistem üzerinden de e, vurgu yapıyoruz ya Cemile Hanım.
Evet.
Annelerin özellikle hani hem bebekleri için hem kendileri için böyle özel bir beslenmenin de önemi var mı bu dönemde?
Var tabii. E, aslında sağlıklı beslenme kuralları gebelik için de geçerli. Burada genel sağlık kuralları için, yani her gruptan, tahıllardan, et grubundan, proteinden, meyve sebzeden zengin bir beslenme ve iki buçuk litrenin üstünde bol sıvı almak, işlenmiş gıdalardan olabildiğince uzak durabilmek ve bu arada e, turşu, kefir, yoğurt gibi biraz probiyotiklerle e, zengin beslenmeyi sağlamak, e, işlenmiş gıdadan uzak duruyoruz diyoruz.
Genel sağlıklı beslenme kuralları. Evet. Evet. Uzak. Evet, probiyotik, evet.
E, ve bu arada e, çiğ et, çiğ gıda, bunlardan uzak durmak en önemli olan şey.
Evet.
Yeşil, mor gıdalar, sebzeleri, onları arttırmak önemli.
Antioksidan değeri yüksek değil mi? Evet.
Sadece bir şey var, evde kaldığımız süreçte beslenmemiz bozuluyor. Günlük düzen ve rutini aslında oturtmak lazım. Geç yatmak, geç kalkmak, öğünlere atlamak ve bu arada virüsler için de şekerli, basit gıdalar arttırıcıdır.
Evet.
Onların da kullandığı gıdalardan bir tanesidir. Basit gıdalar, basit şekerden, unlu, karbonhidratlı basit şekerlerden uzak durmak lazım.
Evet. Hazır paketli e, gıdalardan e, yüksek kalorili ve evet.
Yiyeceklerden. Hani evde oturuyoruz, kek yapalım, pasta yapalım değil de dışarıdan sipariş vermeden doğal gıdalarla kendimize zengin bir menü hazırlamak. Hani beslenmede öğün sayısını kaçırmamak, Yani günlük evde de bir rutin e, saatimizi oturtmak bence çok önemli.
Evet. Sağlıklı, evet. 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 Belki de bu süreçte e, Cemile Hanım bütün insanlar için artık her şeyimizi evde kendimizin yapıp üretip yeme tüketme dönemi e, olabilir.
Evet.
Böyle bir eve dönüş e, algısı, e, insanlar e, eskisi gibi e, evlerinde belki bazı şeyleri üretip e, hijyenik ortamda e, yemenin keyfini de yaşayacaklar diye düşünüyorum.
Tabii bir arada olmanın, e, işte hepimiz bir hayat telaşı içinde koştururken aslında bu bize bir hayat dur dedi.
Evet. Evet. Evet.
Dur dediğimiz zaman hem bedenimize hem ruhumuza bakmak, hem sevdikli yanımızda olan kişilere gözünün içine bakmak, kendi ruhumuza bakmak, bu da bir avantaj.
Bir fırsat belki, değil mi? Evet. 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 Aslında krizi fırsata çevirmek de diyebiliriz buna.
Evet, elimizde telefonlarla birbirimizin gözünün içine bakmazken şimdi hepimiz birbirimizi kucaklamak, sarılmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Buna şimdilik bu dur diyor, dur diyoruz ama birbirimize olan sevgimizi birlikte aynen onu beslemek lazım.
Evet. Evet. Olumlu tarafından bakıp, değil mi? Hayata onu geçirmek.
Baba anne için de öyle. Evde kalıyorsunuz. Bir aile kuruyorsunuz. Bu ailenin aslında vakit geçirmek sizin için çok önemli bir şans aslında.
Evet.
Bunu böyle değerlendirmek lazım.
Evet. Ve e, mesajlarınız çok güzel. Çok teşekkür ederiz Cemile Hanım. Son mesajımızı birlikte verelim isterseniz kameramıza. Diyelim ki e, evde kal Türkiye, değil mi? Diyoruz ki Doktor Cemile Hanım, evde kal güzel.
Evde kal, güzel günler için, başkasını korumak için, kendinizi korumak için, hep birlikte ve bir olmak için evde kal Türkiye.
Evet. Evet, kendimizi korumak için. Evet. Evde kal diyoruz. Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağlıkla.
Ağzınıza sağlık Cemile Hanım.
Rica ederim.
Size de çalışmalarınızda başarılar, kolaylıklar diliyoruz efendim.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü Gülay Serbay'la Sağlıklı Yaşam programımızda yine Acıbadem Bodrum Hastanesi'nden gerçekleşti. Çok değerli hekimlerimizle sağlık konusunda, koronavirüs hakkında e, tüm halkımızı, toplumu bilgilendirmeye çalıştık. Yeni bir programda tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hepinize hoşça kalın, sağlıkla kalın diyoruz.